Merhaba arkadaşlar, A'dan Z'ye Dialux eğitimi hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber ön bilgi olsun diye biraz sözel konulardan bahsedeceğim. Öncelikle size kendimden bahsetmek istiyorum. Ben kimim? Arkadaşlar, ben yaklaşık 2 senedir özel bir şirkette elektrik elektronik mühendisi olarak çalışıyorum. Aydınlatma departmanındayım ve Dialux aktif olarak kullanıyorum sürekli. Ben ilk öğrenmeye başladığımda Türkiye'de gerçekten kaynak hiç yoktu ve hala olmadığını gördüm. Ve sizlere güzel bir kaynak olsun diye böyle bir eğitim hazırlamaya karar verdim. Dialux nedir? Arkadaşlar, hepinizin de bildiği üzere Dialux iç ve dış mekan aydınlatma tasarımı yapabileceğiniz, aydınlatma armatürünün özellikleri, sayısı ve mekanın yansıma çarpanlarına göre aydınlık düzeylerini hesaplayabileceğiniz ve bu hesapları kolayca rapor haline getirebileceğiniz ücretsiz bir yazılımdır. Program arkadaşlar %100 ücretsiz bir şekilde geliyor ve %100 Türkçe olarak kullanabiliyorsunuz programı. Bende Evo sürümü var. Size de Evo sürümümü anlatacağım. Zaten indirme yönergelerini anlatacağım bir fotoğraflar var. Bu slaytın sonunda göreceksiniz. Orada da sizlere Evo'yu öneriyorum. Evo sürümüyle arkadaşlar 3 boyutlu görsellikte büyük gelişme kaydederek aydınlatma tasarımcılarının, elektrik elektronik mühendislerinin, mimarların ve proje yöneticilerinin sıkça kullandığı bir tasarım simülasyon programı haline geldi. Sizler de bu gördüğünüz gibi ekrandaki projeleri rahatlıkla çizebileceksiniz bu eğitimden sonra. Eğitimde neler öğreneceksiniz? Arkadaşlar, elinizde mimari bir proje var diyelim, DWG dosyası. Bunu 3 boyutlu çizebileceksiniz. Ya da kendi bir proje oluşturmak isteyebilirsiniz. Bunu da gerçekleştirebileceksiniz. Ondan sonra aydınlatma standartlarına uygun ürün seçebileceksiniz. Sizlere bununla ilgili doküman vereceğim eğitim içerisinde. Çünkü kafamıza göre maalesef ürün seçemiyoruz. Her odanın, her mahallin ya da her hastane, otel vesaire, müze, böyle yerlerin belli standartları var, belli lüks değerleri var. Onlara göre ürün seçmemiz gerekiyor. Armatür yerleşimini öğreneceksiniz. Size armatür yerleştirmeyi, kolay yolları vesaire öğreteceğim. Aydınlatma hesabını rahatlıkla yapabileceksiniz. İstediğiniz yüzeyde, istediğiniz değerde aydınlatma hesabını yapabileceksiniz ve en önemlisi bir müşterinize veya freelance çalıştığınız bir yere doküman oluşturmayı öğreteceğim. Dialux nasıl yüklenir? Arkadaşlar, Dialux için Google'a Dialux yazmanız yeterli. Sonra yazdıktan sonra ekranda şu an gördüğünüz kısımdaki Dialux yazan linke, ikinci sıradaki linke tıklayabilirsiniz. Download Dialux. Sonra arkadaşlar Download Dialux Evo 9 artı 4 tane de güncelleme indirebilirsiniz. Sizleri fazla bekletmeden hemen giriş videomuza geçiş yapmak istiyorum. Programınızı yükleyip videoya geçerseniz sizin için daha faydalı olur. Görüşmek üzere.